Tuvalette uzun süre oturmayınız. Tuvalette cep telefonu kullanmayınız. Gazete veya kitap okumayınız. Tuvalette uzun zaman geçirirseniz, fazla ıkınırsanız makadın yapısı bozulabilir. Hemoroid ve makat sarkması gibi hastalıklara yol açar. Merhaba. Son zamanlarda çok sayıda hastamda makat sarkması durumunu görmekteyim. Bu sohbetin temel amacı bu hastaların, makat sarkması hastalarının giderek sayıca artmasıdır. Bu hastalar tuvalette fazla zaman geçirdiklerini, ıkınmalarına rağmen dışkılama yapamadıklarını söylüyorlar. Eğer tuvalette uzun süre ıkınıyorsanız, büyük abdestiniz yaptığı, büyük abdestinizi yaptığınız halde hala büyük abdestiniz varmış gibi bir hissiniz varsa, makat sarkması, internal mukozal intussusception durumunuz olabilir. Anoskopik muayene ile bu hastaların hastalığın tanısını koymak mümkündür. Anoskopide hasta ıkındığı zaman fazla mukozanın anoskopun içini doldurduğu ve görüntüyü kapattığı gözlenir. Sürekli ıkınmaya bağlı olarak rektum duvarına yapışık olması gereken rektal mukoza sarkar ve rektumun duvarının içini doldurur. Mukozayı rektum duvarına bağlayan bağ dokusu gevşekliği de bu duruma sebep olabilir. Hastada fazla rektal mukoza makadın içini doldurur. Hasta bu mukozal yapıyı makadın boşaltamadığı gayta gibi algılar ve ıkınarak boşaltmaya çalışır. Boşaltamaz. Bu ıkınmalar daha fazla makat sarkmasına neden olur. Bu nedenle kesinlikle tuvalette uzun kalmamak ve aşırı ıkınmamak gerekir. Eğer makat sarkması durumunuz varsa, büyük abdest yaptıktan sonra hala büyük abdestiniz varmış gibi bir hissiniz oluyorsa, bu durumda fazla ıkınarak makadınızı boşaltmanız mümkün değildir. Çünkü makadınızın içini dolduran gayta değil, makadınızı içi, içini dolduran sizin kendi rektal mukozanızın kendisidir. Ayrıca tuvalette uzun zaman geçirmek ve ıkınmak hemoroid şikayetlerinin artmasına yol açar. Fazla kilo almak, göbek yapmak tüm makat bölgesi hastalıklarının sebebidir. Tüm makat bölgesi hastalıklarının artmasına yol açar. Son yıllarda bu şikayetlerin artmasının en önemli sebebi obezitedir. Karın içi basınç artışı hem basur hastalığının hem de makat sarkmasının sebebi olabilir.
Tuvalette uzun zaman geçirmeyiniz. Tuvalette kalacağınız süre üç beş dakikayı geçmemelidir. Kalın bağırsakları hareketleri olmadan, kalın bağırsak hareketleri olmadan sadece ıkınarak defekasyon yapamazsınız. Eğer üç beş dakika içinde dışkılama olmadıysa daha fazla ıkınarak zorlanmayınız. Geçmiş olsun.